Erdek'in kanayan yarası, Erdek Kasrı bölgesi nasıl çözüldü?
Erdek Kastri bölgesi Balıkesir'in ve Erdek'in çok özel bir bölgesi. Muhteşem bir alan. Yaklaşık iki milyon metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Yılların sorunu, ben diyeyim yirmi sene, siz deyin otuz senelik bir sorun. Yücel Başkanımızın talimatlarıyla da bir irade koyduk özellikle bu son dönem. Yaklaşık binin üzerinde parsel var ve mülkiyet durumlarına baktığımızda, hissedarları da düşündüğümüzde binlerce tapudan bahsediyoruz. iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nden bir bölü beş binlikler ve bir bölü binlik planlar geçti. Sayın Kaymakamımızla görüştük, Atakan Bey'le. Sağ olsun o da konuyu çok yakından takip ediyor. Tapu Müdürümüz Ergun Bey'le, Müdür Yardımcımız İsmail Bey'le didik didik konuyu inceledik, ele aldık. Süreçlere baktık. Sağ olsun Kadastro Müdürlüğümüz çok hızlı bir şekilde kadastral cetvelleri incelediler ve tapu tescili için tapu dairesine gönderdiler. Bundan bir süre önce de zaten Erdek Belediyesi'nce hazırlanan cetveller encümen tarafından, encümenimiz tarafından incelenmişti ve encümenimizin onayıyla da süreç nihayete ermişti. Başkanımızın cümlesi, iradesi hala net ve aynı yerinde, bir şekilde Erdek halkının, Kastri bölgesinde ikamet eden vatandaşlarımızın en özel şeyi tapuları, mülkiyet haklarını bir an önce teslim edelim dedi başkanım da toplantıda. Biz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak bütün fedakarlıklarda bulunduk ve e, ekstradan hiçbir şekilde hiçbir metrekare terminal alanı hariç yer almadık ve aksine Erdek Belediyesi'nde, ilçe belediyesinde de olabilir gibi bir yorumda bulunduk ve konunun sadece çözüm tarafında olduk. İnşallah bir şekilde sonuçlandırıp e, halkımıza da tapuları buluşturmak istiyoruz. Süreç şu anda bu noktada.
Erdek halkı müjde bekliyor. Yücel Başkanımıza da hep soruluyor. Tapularını ne zaman alacaklar?
Şubat ayı içerisinde sonuna da kalmayacak. E, tapu dairesi tapu tescil işlemlerini gerçekleştirecek ve tapuları yazacak. Kamu kurumumuz, gerçekten devlet kurumumuz çok güçlü çalışıyor. Büyükşehir Belediyesi olarak da biz de irademizi koyduk. Görünen o ki Şubat ayının sonuna kadar Erdek Belediyesi'ne tapu dairesi tapuları teslim etmiş olacak. İnşallah halkımız da ilçe belediyesinden bu tapuları hızlı bir şekilde teslim alacaklar. Böyle bir müjdeyi şimdiden Kastri bölgesinin mülkiyet sahiplerine duyurmak istiyoruz.